Ulan acaba Minecraft mı girsem? Ya da PUBG mi girsem? PUBG'ye bir tanıtım videosu çekmiştim. Neyse, Brawl Stars'a. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a yepyeni video karşınızdayım. Ben bir hesaba girip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet. Böyle bir geçiş oldu. Nedenini sormayın. Çok sormayın.
Be cool.
Şu sesi bir hemen ayarlamak istiyorum. Yeni Brawl Pass falan gelmiş. Hemen bakacağım onlara. Anam anam hayır. Orayı kesmem gerekiyor. Moderatör deminki bölgeyi kesmen gerekiyor. Bir büyük kutu var, hızlıca bunu açtım. Aa arkadaşlar bizim şeyimiz vardı değil mi? Uğurluğumuz vardı. İlk neydi? Lucas, sonra Joker'de kalıyorduk herhalde. Bayağı bir şey var. Buraya Lucas yazıyorduk. Lucas. Bilmeyenler öğrensin. Değiştir diyorduk. Joker. Eski kutularım var birkaç tane. Oradan belki önceki sezonda birkaç tane kutum olması lazım. İki tane var, olsun. Bir şey çıkmadı, hadi. Bundan da bir şey çıkmadı. Fazla da bir şey yapmamışım zaten. Yeni PES falan gelmiş. Hızlıca bakacağız onlara. Çok video atamıyorum arkadaşlar okul nedeniyle. Tatil vardı ama tatilde dinlendim. Çok yoruldum çünkü. Öyle yani. Yıldız kostümlerime baktığımda kırmızı büyücü Barley var. Alefe ile Melisa şimdi gelir arkadaşlar. Ben de bu mega kutuyu açtırırım onları. Açtıramam. 3000 aga.
Karakterlerimizi ala 28. Neyse bir B ile neyse artık B ile girelim. Şimdi yeni gelen karaktere de bakacağız arkadaşlar. Bir B ile bir maç atalım bakalım. Arkadaş olmak istiyorum.
Mind your own beeswax. Think of the ecosystem.
Püh! Lan otoya bastım ama arkadaşlar, durun durun. Otoya bastım, çocuğa bastım. Durun durun, biriyle ekip olacağım ben. Dur. Dur dur, iyisi ben de şimdi dur. Isınamadım agam. Isınamadım şimdi dur. Poco. Poco. Kabul ediyor mu?
Mind your own beeswax.
Ben seni alırım ki Poco. Hayır.
The ecosystem.
Ben arkadaş olma. Kimseyle arkadaş olmayın. Niye bunun sesi yüksek ya? Abo çok yüksek. Arkadaşlar sesi çok yüksek oyunun ya. Kulaklarım gitti. Abi kimseyle dost olmayacağım. O sağdaki bana doğru gelebilir. Şöyle sıkayım da. Biraz korkutmamız lazım arkadaşlar. İki yüklüyüm. Orada bir savaş var şu an. Onu alırsam mükemmel olur. Ya ama Poco nasıl beni alabiliyorsun ya? Bir kere daha dur. Kayıt 5 dakikası gitti ya. Dur abi bir kere daha oynayacağım. Bu sefer yeneceğim. Birinci olmak istiyorum.
Anladım, Mortis bizi alır. Hop. Salacağım. Hayır, saldık, gitti o gitti. Kimi sevdiysek bizi yıktı be. Allah belanızı versin. İnşallah bokumu yiyin. İnşallah bokumu yiyin de ne demek onu bilmiyorum ama. İnşallah yenilirler onları da, amin arkadaşlar. Şimdi ben bir bu karakteri deneyeyim. Şimdi BS'ye abi iki farklı oyun modu falan gelmiş galiba. 1700 vuruyor. Dur. Şarjörü doldur abi her şeyini. Saniye başına hasar hesaplayacağım. Arda arda vurabiliyorum. 2350. Menzili orta derece abi, iyi. Ultisi ne peki bunun? Ultisi de orta menzilli bir şey. Çöp kutusu bıraktı. Ölmeyecek mi peki bu? Arkadaşlar zaten bunun direkt menzili uzun. Şuraya bir dakika bırakayım hemen. Bakayım şimdi bu robotla savaştırayım. Gene bize hesap ediyor bu arada. İyi agam. Karakteri ben beğendim. Bir de kime vuracağını şey yapıyor. Yani kime vuracağını seçiyor. Bak böyle işaret bırakıyor. Görüyorsunuz mu? Ben bunu dibine bırakırsam ne olur? Her neyse çıkalım buradan. Şimdi biz eğitim alanında baktık buna. Bir de şeyde deneyeyim. Alıştırma maçında deneyeyim. Şimdi alıştırma maçı ve eğitim alanı diye iki farklı yer var. Alıştırma maçı dediğin böyle knockout falan, hani bu şey. Bir yer, bir bölge seçiyorsun ya. Dur şimdi size göstereceğim nasıl olduğunu.
Bu inşallah kupama yansıyordur ya. Yansıyorsa iyi olur. Aldım aldım aldım. Easy. Bir ulti doldurayım var ya, bitti her şey. Hop hayır. Koydum. Tamam, her şey bitti. Ya yanlış emoji, neyse. Bu tabii ki de benim şeyime hiçbir şeye şekilde yansımadı. Hatta botlarla oynadım. Ben botlarla oynayacak adam mıydım lan? Neyse, kulüpte 9 tane mesaj gelmiş. Lucas falan. Lucas kulüpten ayrıldı. Lucas? 20.000. Lucas 20.000 kupa mı? Bu Lucas'ın gerçek hesabı mı acaba? Olamaz ya. 61 karakteri vardı herhalde onun. Bunun 49 karakteri var. Vardı ya. 61 61. Uy. Arkaya bakın arkadaşlar. Uçaklar uçaklar ne iş böyle? Ne iş kankam? Bu arada arkadaşlar YouTube benim canlı yayınlarımı kapattı. Nedenini bilmiyorum. Nasıl çözülür falan biliyorsanız bir desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Uy, Brawl Pass'in fiyatı artmış lan. 200 taştı, 250 taş olmuş. Abi bu inmiş lan galiba. Bakın. Brawl Pass ödülleri, ekstra görevler, haftada 5 görev değişimi hakkı. 190 taş mı öyle bir şeydi. 169'a inmiş. Brawl Pass 10 kademede 249'a artmış. Normalde 200 falan da. 210'du galiba. Nafi, Totem, Sky. Sky. Aa, oyuncu simgesi. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Hani bakın arkadaşlar. Buraya falan bunlar buraya diyor. Burası olması gerekiyor.
9 taşa diyor, hepsini alabilirsin diyor. Yok lan. Dolandırıyor bakın, hepsi 9 taş diyor. Dolandırıyor. Dolandırıcı. Yeni spreyi 30 taşa veriyor. Çok bakalım. 10 taşa ver alayım. Ne demişler? Pazarlık sünnettir. Neyse yani böyle bir video. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atın. Böyle videolar gelecek. Tamam lan. Gelecek lan. Bu arada Tok otomobilim. Hemen şöyle Tok bir otomobil yerli onun şarkısını söyleyip kapatacağız. Tok otomobilimiz yerli ve Efe. Gel gel lan, mega kutu açacağım. Efe'yi unuttum. Ben bir daha şu şeyi ayarlayayım. Belki de arkadaşlar tam tersidir. Joker'i değiştirip Lucas yapıyordunuzdur. Büyük bir ihtimal öyleydi. Hatırlamıyorum şu an. Lucas yapalım aga, bir şey olmaz. Efe. Hazır mısın? Mega kutu açacaksın. Yıldız puanımla aç. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bakmayacağım. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Amin. Allah'ım ne olur güzel bir şey çıksın. Amin ya Rabbim. Allah kahretmesin seni Supercell. Allah seni bildiği gibi yapsın Supercell. Allah belanı versin. <gasps> Karakter geldi zannettim. Senin gibi oyunun ben 7 kere neyse. Bari bir iki seviye ona vereyim de. Yükseldi. Bizim kulübe kimse gelmiyor. Ben kulübü dağıtıyorum abi. Kulüpte zaten bir Allah'ın kulu yok. Ben bir de Murat var. Aga iki kişi var oyunda. Yani kulüpte iki kişi var.
Arkadaşlar ne olur gelin kulübe. Mutlaka kulübe bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atın. Bay bay.